Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. 2016 yıllık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar, sizin için önemli bir yıl 2016. Satürn, karma gezegenimiz, sorumluluk ve disiplin gezegenimiz Satürn sizin burcunuzda olacak yıl boyunca, hatta önümüzdeki yıl 2017 sonuna kadar da burcunuzda olacak. Bu demek oluyor ki bu yıl biraz daha yaşama ciddi bakmanız gereken, yeni görevler alabileceğiniz, sorumluluklar alabileceğiniz, hayatınızı yeniden yapılandırabileceğiniz bir dönemdesiniz. Yıl boyunca Başak Balık hattında olacak olan ay düğümleri kadersel etkileri de arttıracak. Özellikle yaşamınızın yapı taşlarında bazı radikal değişimler söz konusu olabilir. Jüpiter yıl boyu 9 Eylül'e kadar Başak Burcu'nda olacak. Haritanızın en tepesinde, kariyer evinde olacak. Dolayısıyla özellikle iş, kariyer alanlarında daha fazla genişleme ve büyüme fırsatlarını size burada sunacak. Tutulma enerjileriyle beraber, Jüpiter'in fonksiyonu, Satürn'ün etkisiyle beraber özellikle Mart ayı, Haziran ayı, Eylül ayı, Şubat ayı sizin için çok önemli etkiler ortaya çıkarabilir. Kariyerinizle ilgili konularda bazı yeni fırsatlarla karşılaşabileceğiniz gibi daha önceden giriştiğiniz işlerin büyümesi, genişlemesi ve bu alanda da tabii ki sizin sorumluluklarınızın biraz daha artması gündemde olabilir. Jüpiter 12 yılda bir sizin kariyer evinize geliyor. Bu yıl dolayısıyla 12 yıl önce olanları biraz gözden geçirebilirsiniz. O dönemde Jüpiter nasıl fırsatlar sunmuştu size? Şimdi yine benzer fırsatlar ortaya çıkarabilir. Ama aynı etkiler ortaya çıkmayacak. Tabii ki Satürn'ün Yay burcunda olması zaman zaman o Jüpiter'in şansını biraz kısıtlayacak gibi görünüyor. Çünkü burada şans derken çalışmadan bir şey elde edemeyeceğinizi de bilmeniz gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka emek sarf etmeniz gerekiyor, çalışmanız gerekiyor. Aksi halde Satürn burada şans değil, tam tersi bazı problemler de karşınıza çıkarabilir. Evet, 9 Eylül'e kadar Jüpiter Başak Burcu'nda, 9 Eylül'den sonra Terazi Burcu'na geçecek. Burada özellikle sosyal çevreniz, aşk hayatınız, arkadaşlar, gelecekle ilgili yeni hedefler, projeler konusunda Jüpiter'den destek alacaksınız. Bu alanlarda eğitim gibi, seyahat gibi fırsatları da biraz arttırabilir Jüpiter yılın son 3 ayında. Satürn yıl boyu burcunuzda ilerliyor.
Bundan bahsettik. Özellikle tutulma dönemlerinde Mart'ın son haftası ve Mayıs'ın son haftasında Satürn'e biraz daha dikkat etmek gerekecek. Yılın önemli gelişmelerinden birisi Mars Retrosu. Mars Retrosu 18 Nisan 30 Haziran arasında olacak. Burcunuzda başlayacak. 8 derece Yay burcunda başlayacak 18 Nisan'da. 28 Mayıs'ta Akrep burcuna gerileyecek ve 30 Haziran'da sona erecek. Daha sonra düzelecek Mars ve tekrar Yay burcuna doğru ilerleyecek. Mars bizim enerjimiz, motivasyonlarımızla alakalıdır. Retro dönemlerinde bu enerji tamamıyla içselleştiği için biraz problemli hale gelebiliyor. Bedensel olarak sağlık sorunlarını arttırabilir, öfke kontrolünüz zorlaşabilir. Dolayısıyla bu alanda hem Satürn'ün olması hem Mars retrosu olması birazcık bedeninize, kas sisteminize, iskelet sisteminize dikkat etmeniz gerektiğini işaret ediyor. Kazalara daha açık olabilirsiniz. Özellikle Nisan sonu ve Mayıs ayına dikkat edin sevgili yaylar. İlişkilerde çatışmalar olabilir, problemler olabilir, mücadeleler olabilir, düşmanlıklarla karşılaşmanız mümkün. Yine özellikle bu tarihlerde daha temkinli olmanız gerekiyor. Aynı dönemde Merkür Retrosu da yaşayacağız. Özellikle Nisan sonu ve Mayıs'ta Boğa burcunda meydana gelecek olan Merkür Retrosu bu etkileri biraz daha arttıracaktır. İlişkilerde çatışmalar olabileceği gibi iş hayatınızda bazı işlerin gecikmesi, ertelenmesi ya da bazı hukuksal engellerle karşılaşmanız olabilir. Örneğin davalar olabilir. Örneğin açık düşmanlıklar, rakipler sizi zorlayabilir bu süreç içerisinde. Evet, 30 Haziran'dan sonra Mars düzelecek. 3 Ağustos ve 28 Eylül arası tekrar sizin burcunuzda ama ileri hareketli olacak. Daha dinamik, daha enerjik olabileceksiniz, daha rekabetçi olabileceksiniz bu dönemde. 28 Eylül'den sonra Mars Oğlak Burcu'na geçecek. 28 Eylül 9 Kasım aralığında da biraz masraflar artabilir, para kontrolünüz zorlaşabilir. Bu konulara da dikkat etmek gerekecek. Evet, bu yıl tutulmalar Başak Balık hattında olacak dedik. 9 Mart'ta Balık burcunda Güneş tutulması, yaşadığınız yer, eviniz, aileniz veya ofis, çalıştığınız mekanlar veya kariyerle bağlantılı konulara biraz dikkat çekiyor. Bu alanlarda bazı yenilikler, değişimler olabilir. Taşınmak olabilir, yer değişikliği olabilir, emlak almak, satmak olabilir. 23 Mart'ta 3 derece Terazi burcunda ay tutulması meydana gelecek. Bu daha çok aşk hayatı ve sosyal yaşamınıza biraz dikkat çekiyor. Bu alanlarda bazı dönüşümler söz konusu olabilir. 1 Eylül'de 9 derece Başak Burcu'nda Güneş tutulması var. Bu önemli, özellikle kariyerinize dikkat çekiyor. 1 Eylül'de kariyer hayat, tabii ki tutulmaların etkisini birkaç günle sınırlayamayız. En azından 6 aylık bir dönem bunlar etkili olacağı için aslında yıl boyu etkili olacak.
Bu güneş tutulmasının etkisi özellikle yıl sonuna kadar olan dönemde yine kariyerinizle ilgili konularda bazı yenilikler, girişimler gündeme getirebilir. 16 Eylül'deki ay tutulması da Balık burcunda meydana gelecek. Özellikle doğum gününüz Aralık sonlarındaysa bu tutulmadan daha fazla etki alabilirsiniz. Ailevi konular, anne baba, ebeveynlerle ilgili bazı hassas konular gündemde olabilir bu tutulma döngüsünde sevgili yaylar. Evet, Jüpiter 9 Eylül'den sonra Terazi burcuna geçecek. Bu dönemden sonra özellikle arkadaşlar, sosyal çevrenizle ilgili konuları daha fazla destekliyor olacak. Uranüs Koç burcunda yıl boyu, Plüton Oğlak burcunda yıl boyu. Koç burcundaki Uranüs özellikle aşk hayatınızla ilgili zaman zaman ilginç, değişik fırsatlar da karşınıza çıkarabiliyor. Ya da bu anlamda biraz fazla bağımsız ve bireysel davranma ihtiyacı içerisinde olabiliyorsunuz. Ancak Satürn burcunuzda şimdi birazcık sorumluluk alma zamanı, belki de o aşırı özgür ve bağımsız ilişkileri birazcık ciddileştirme zamanı ve bu tutulma döngülerinde özellikle Haziran ayı, Mayıs sonu ve Haziran ayı ortalarına kadar olan dönemde ilişkilerinizle ilgili bazı radikal kararlar alabilirsiniz. Ciddi kararlar alabilirsiniz. Evlilik sorumluluğu da bunlardan birisi olabilir sevgili ikizler. Sevgili yaylar, pardon. <laughs> Evet, yıl sonuna geldiğimizde özellikle Uranüs'ün Satürn'e yapacağı olumlu açılar biraz daha bu alanlarda ilişkiler konusunda sizi destekliyor olacak. Arkadaş çevrenizden gelebilecek bazı ilginç fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Merkür Retromuz var. Yıl boyu 4 tane. 5-25 Ocak'ta yaşayacağız birincisini. Oğlak Burcu'nda olacak. 28 Nisan 22 Mayıs'ta Boğa Burcu'nda meydana gelecek. 30 Ağustos 22 Eylül'de Başak Burcu'nda oluşacak. Bu retroya biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kariyer evinizde olacak 30 Ağustos 22 Eylül aralığında. Özellikle kariyerle ilgili konularda biraz daha böyle geçmiş konular daha fazla gündeminizde olabileceği gibi süregelen iş ve projelerde de gecikmeler olabilir, ertelemeler olabilir. İletişimlerde sorunlar yaşayabilirsiniz. Aslında biliyorsunuz klasik Merkür Retrosu problemleri. Bunları zaten yıl içerisindeki videolarımızda tekrar ayrıntılı olarak bahsedeceğiz. Evet, bu yıl özellikle kariyerinizle ilgili karşınıza önemli fırsatların çıkabileceği Şubat ayına dikkat edelim. Şubat ayı gerçekten güzel ve verimli bir ay sevgili yaylar. Nisan ayı sizin için oldukça önemli. Özellikle yurt dışı bağlantılı konular, medya, yayıncılık gibi bilişim sektörüyle ilgili konularda bazı önemli fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Ağustos sonu, Oldukça ilginç etkiler var. Ağustos sonundaki yeni ay ve dolunay döngüsüyle beraber güzel bir seyahate çıkabileceğiniz gibi eğitim veya işle bağlantılı bir önemli karar da alabilirsiniz. Bir girişimde bulunabilirsiniz. Yıl sonuna doğru özellikle Ekim sonu sizin için çok verimli görünüyor. Maddi konularda, parayla ilgili ve iş hayatınızla ilgili konularda bazı anlaşmalar yapmanız, girişimlerde bulunmanız mümkün sevgili yaylar. Tabii ki kişisel haritanız çok önemli. Satürn'ün Yay burcunda olduğu bu dönemde özellikle kişisel haritalarınızı biraz daha özenli inceletmeniz daha mantıklı olacaktır sevgili yaylar. Yıl boyunca hazırladığımız haftalık ve aylık videoları da mutlaka takip edin. Güzel, başarılı ve mutlu bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.